Lokfar diye bilinen uzak bir diyarda Keegan Rhodey adında denizci bir haydut yaşardı. Meslektaşları gibi Keegan da dostlarıyla birlikte engin denizlere açılır ve yollarına çıkacak kadar talihsiz olanların malını mülkünü çalardı. Kimilerine göre bir canavardı, kimilerine göre ise sadece bir insan. Bir gece Kutup Denizi'nde yol alırken ıssız buzullar üzerinde dans eden tuhaf ışıklar gördü. Büyüleyici bir etkiye sahip olan bu ışıklar ateşin pervaneleri çektiği gibi denizcileri kendine çekti. Issız buzullara çıkan denizciler kadim rünlerle kaplı bir mağaraya rastladı. Rünlerin anlamını çözemiyorlardı ama bu Keegan'ı durdurmadı ve denizci önden giderek mağaraya girdi. Gördüğü şey buzdan bir kafesin içerisinde havada dans eden bir alev sütunuydu. Böyle bir şeyin hele böyle bir yerde yanıyor olması olanaksızdı. Gel gelelim alevin hareketi izleyenleri bir sirenin şarkısı gibi büyülüyor, cezbediyor ve esir alıyordu. Diğerleri geride dururken Keegan yaklaşıp elini ateşe uzatmaktan kendini alıkoyamadı. Keegan Roddy'nin hatırladığı son şey bu. Çünkü bedeni artık Brand'e ait. Brand çok eski zamanlardan kalma, belki de Rün savaşlarında hayatını kaybetmiş bir yaratık. Eski yazıtlarda adı intikam ateşi olarak geçiyor. Tamamen nefret ateşinden oluşan bu yaratığın varlığının tek amacı insanların ve Yordle'ların dünyasını kül etmek. Hiç kimse Brand'in Valoren'e giden yolu nasıl bulduğunu bilmiyor ama geldiği gibi katliama başladı. Demacia güçleri tarafından alt edilen Brand'in önüne iki seçenek sunuldu. Ligin sınırları içinde dövüş ya da öl. Doğal olarak yıkıcı güçlerini ligde kullanmaya karar verdi. Şimdilik. Lokfar Yarımadası'ndan olan Olaf'ın hikayesi için karta tıklayın. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.